yaylar İşinizde yaratıcılığınızı değerlendirebileceğiniz bir gündesiniz. Sanat gibi faaliyetlerde oldukça başarılı olmanın yanında, bunlardan büyük bir tatmin de sağlayabilirsiniz. Eğer sanatla ilgili bir çalışmanız yoksa, yaratıcı hobilere yönelebilirsiniz. Bugün 9 Temmuz 2015 Perşembe Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay güne meraklı ve hevesli enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay Uranüs'le kavuşacak. Ruhsal olarak heyecanlı ve huzursuz hissedebileceğimiz gibi beklenmedik sürpriz kavramlarda günlük planlarımızı değiştirebilir koç burcundaki ay öğle saatlerinden itibaren aslan burcundaki jüpiter ve Venüs'te üçgen açı yapacak kendimizi oldukça enerjik coşkulu ve keyifli hissedebiliriz özel ve sosyal ilişkilerimizden sanatsal faaliyetlerden mutluluk duyabiliriz Yengeç burcunda ilerleyen Mars, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Hayallerimiz ve ideallerimiz için rahatlıkla eyleme geçebilir, girişimde bulunabiliriz. Sezgilerimiz ve duygularımız yol gösterici olabilir. Koç burcundaki Ay 16.47'de boşluğa girecek. Ay boşluktayken keyifli ve eğlenceli konulara zaman ayırabilir, dinlenebiliriz. Ay 22.50'de Boğa burcuna geçecek. Müzik taşırken ikinci yarısı